Fatih Bey, bana göre dünün en önemli haberiydi. Türkiye, aslında daha sorularım var.
Sona mı sakladın o yüzden? Ha, var mı da?
Türkiye Merkez Bankası politika faizini beş yüz baz puan arttırdı ve yüzde otuza yükseltti.
Evet.
Nasıl yorumluyorsunuz?
Bir arttırım bekleniyordu zaten. Ee, önceki gün yapılan anketlerde e, bu artışın e, beş yüz puan, yani yoğunluklu olarak beş yüz baz puan civarında olacağını tahmin ediyordu e, ekonomistler veya işte bu e, aracı kurumların veya bankaların yöneticileri. E, tam da onları, yani birkaç kişi altı yüz diyordu, birkaç kişi dört yüz diyordu, birkaç kişi de iki yüz üç yüz e, diyordu. beş yüz yoğunlukluydu, beş yüz artmış. Bu iyi bir şey, yoğunluğunun artması. Ama ben geçen söylediğimden farklı bir şey söylemeyeceğim. Mehmet Şimşek'in de, ben Mehmet Şimşek'e de Gaye Erkan'a da ciddi bir biçimde güvendiğimi söylemeliyim. Yani bunlar AK Parti iktidarının bulup bulabileceği en iyi iki tane ekonomi yöneticisidir. AK Parti daha iyisini bulamazdı. Parti içerisinde bir iki tane bu işi yapabilecek kapasitede insanlar var idi e, geçmişte ama AK Parti kimlikli birinin piyasada inandırıcılığı çok fazla olmaz. Özellikle e, Cumhurbaşkanı'nın e, ekonomist isteklerine boyun eğmesi e, kolay görünen birinin ya da eğmeye hazır birinin hiçbir inandırıcılığı olmaz. O yüzden bu ikisi bence mevcut iktidarın bulabileceği, bulduğu bulabileceği en iyi iki kişi. Bunlar, eğer bunları da görevde alırlarsa tamamen batarız, onu da söyleyeyim. Bunlar çıkarılacaksa eğer bunlar çıkar, çıkarabilirler bir yere kadar. İşlere fazla karışılmazsa. Ama bunların bir hatası var. Mehmet Şimşek'in ilk geldiğinde de söylediği, hatta gelmezden önce de söylediği, Gaye Erkan'ın da aynı şekilde söylediği bir şey vardı. Ekonomi yönetimleri öngörülebilir olmak zorundalar. Yani sürekli sürpriz kararlar almak iyi bir şey değildir. Şimdi Amerikan Merkez Bankası'nın ne yapacağını hemen hemen herkes tahmin edebiliyor. En azından ne yapmayacağını çok iyi biliyor herkes. Bizdeki durum tam o değil. Yani biliyoruz ki Amerikan Merkez Bankası bu şeyde şey son iki gün önce faizleri ya arttırmayacaktı ya sıfır virgül yirmi beş puan arttıracaktı, biliniyordu. Arttırmadı, bir sonrakinde arttıracağını da açıkladı. Enflasyon böyle giderse diyerek. Ki düşmeyeceğini görüyorlar, gidecek herhalde. Yani beş buçukta tuttu. Bizimkiler ise her zaman, hele geçen seferde o sürprizi yapınca hala acaba yine bir sürpriz yapar mı, yapmaz mı, olur mu, olmaz mı? Bu spekülatif faaliyetlere izin veren bir, nok- bir yere evriliyor ve sonunda da güven noktasında bir sıkıntı oluyor. O yüzden bence daha itidalli. Bir öncekinde mesela piyasayı biz çok dalgalandırmamak ve e, faizlerle ilgili borçluların yükünü arttırmak veya bankaları çok ciddi sıkıntıya sokmamak için böyle gideceğiz demeleri makul bir şeydi. Geçen sefer zart diye onu bozunca Daldaki kuşları ürküttüler. Şimdi daldaki kuşlara teker teker gelir, hep beraber havalanır giderler. Şimdi daldaki kuşlar ürktü. O yüzden bu ürkmeyi yavaş yavaş tekrar ortadan kaldırmaları gerekiyor. Gere- geçen seferki hamle çok gereksiz bir hamleydi.
Aslında oradaki paterni bozmuş oldular.
Bozdular. Ya güven bir kere gitti. Şimdi tekrardan sağlamaları biraz vakit alacak. Sağlarlar mı? Sağlayabilirler. Ama şunu söyleyeyim. Amerika görüşmelerinden sonra e, Mehmet Şimşek'in Türkiye'ye güven çok büyük falan filan demesi çok doğru değil. Mehmet Şimşek'in yapacaklarına biraz daha fazla güvendikleri doğru. Konuşuyorum, bakıyorum, sağdan soldan gelen bilgiler de öyle. Yani evet, biz Mehmet Bey'in bu politika, politikanın doğru olduğunu biliyorlar. Ancak daha henüz Türkiye'ye tam bir güven tesis edilmiş değil. Ona epey zaman var henüz.